Doğuştan hiçbirimiz eşit değiliz ama evrende her şey muazzam bir adaletle yaratılmış. Ve bu adaleti görmediğimiz sürece biz her zaman tanrısal olarak karşımıza çıkan ilahi planlara bir kafa tutma modundayız. Haddimizi bilmediğimiz sürece de hakikat bize haddimizi bildirmek üzere çeşitli deneyimleri tekrar ve tekrar önümüze servis eder. Kendine Dönüş Okulu bizde sahip olduğumuz bütün kısır döngüleri kırıp, zihnimizin kalıplarından bizi özgürleştirip, küçük, kısıtlı bir fincan büyüklüğündeki zihnimizin fincanını kırıp külli okyanus olan hakikat zihniyle, bilinciyle bir olmaya bizi davet eder. Kendine Dönüş Okulu'nun misyonu gerçekten kendini arayan, adanmış olan öğrencileri alıp süründüğü hayat deneyimlerinden uçabildiği, özgür, kendi olabildiği ve iç huzurunu yüzde yüz tesis edebildiği hayat deneyimlerine taşımaktır. Bu yolculuk benim kendi hakiki yolculuğumdan doğdu ve kendime ne yaptıysam öğrencilerime de aynısını öğretiyorum. Bir dönem cüzdanımda beş lira bile paranın olmadığı günleri biliyorum. Ev sahibiyle yaşadığımız zorluklar yüzünden avazı çıktığı kadar bağırıp çıkın evimden dediği günü biliyorum. Çocuklarıma nasıl söz geçireceğim ve beni hiç dinlemiyor onlar, ben şimdi ne yapacağım diye kara kara düşünüp ağladığım günleri biliyorum. Eşimle ayrılmanın eşiğine geldiğimiz günleri biliyorum. Ve tabii ki bütün bunların içinde kendimde hissettiğim değersizlik duygusunu, özgüven duygularındaki kayıpları biliyorum. Ve hepsinin üstüne çıktım arkadaşlar. Bu mümkün. Hepsinin üstüne kendimi seçerek çıktım. Kendim olarak çıktım. Ancak kendimi seçtim, kendim oldum demekle çıkılmadığını öğrendim. İnsanın kendini bilmesi, Rabbini bilmesi demekmiş. Ancak bunun uzun bir emek isteyen bir yol olduğunu ben yürüdükçe anladım. Şimdi de öğrencilerime yürüdükçe öğretiyorum. Bir diğer taraftan zihnimdeki kalıpları gördükçe de kendimi bildim. O kalıpları bıraktım. Özgürleştim onlardan. Onların hakikat olmadığını anladım. Anladıkça da içimde yeni çiçekler açıldı, yeni hakikat bağlantıları açıldı. Başka bir gerçekliğe uyandım. Bu mümkün olan bu muazzam gerçekliğe de öğrencilerimi davet edebilmek için, destekleyebilmek için Kendine Dönüş Okulu'nu kurdum. Kendine Dönüş Okulu bir yıl süren, öğrencilerini seçen, tasavvuf, mistisizm, Kur'an hakikati, kuantum fiziği, bilinçaltı dünyası ve insanın kendini bilmesi üzerine astroloji, numeroloji, isim gibi bütün alanları da sentezleyen bir ustalık okuludur.